XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda zombi oyunun on beşinci bölümündeyiz ve artık bizim Lamborghini'yi fullüyoruz ve yeni arabaya gidiyoruz. Yeni arabamız tam bir zombi katili olacak ya. Çünkü o bir jeep. Bütün engebeli yollarda zombilerin ağzını burnunu kırmak için tasarlandı. Bakalım ona şöyle. Hop işte burada XO ailesi, şuna bakın ya. Yemyeşil bir jeep. Hem de bak yarış jipi, arkasında böyle rüzgarlığı falan var. Cidden çok heyecanlıyım ha.
Lan benden daha iyisi mi varmış?
Hatta onun bile daha iyisi var.
Oha lan, peki en iyisi kim?
En iyisi kim biliyor musun? Bak böyle jipten sonra daha büyük bir jip geliyor ve ondan sonra siyah bir ölüm minibüsü var. Ondan sonra <laughs> aha bak itfaiye arabası geliyor. Daha sonra ise artık oyundaki en son araba olan devasa manyak kamyon geliyor. Bütün zombileri yok ederiz ha bununla. Çok heyecanlıyım ya, çok. Şimdi tam on yedi milyon liramız var. Ve artık ben sana bir zırh almak istiyorum oğlum ya.
Tamam abi zırh alırsın da önce şu motoru fulle ya.
Motoru mu fullleyeyim? Bakayım. Ana motor yirmi beş milyon. Tamam motoru fullleyelim o zaman biz. Ve XO ailesi her zombi oyunu videosunda olduğu gibi biliyorum siz buna da deli gibi like atacaksınız. Deli gibi abone olacaksınız ve yandaki zil tuşunu açacaksınız. Ama bu videoya bakın. Mega ekstra, ultra ekstra bunları yapın. Çünkü bu videoda yeni araba açacağız. Ve Lamborghini'yi fullliyoruz. Hadi bakalım.
Çıkalım abi yollara. Artık motorum fullensin istiyorum ya.
Seni manyak seni. Hadi çıkalım bakalım. iki yüz onuncu gündeyiz. Aha. Önümüzde şu anda uzun bir yol var bak. Normale göre çok daha uzun çubuk şu an. Çünkü bu yol yeni arabaya gidiyor o yüzden. Her zaman daha büyük şeyler daha zordur XO ailesi. Hadi bakalım. Ama fark etmez, yol uzunsa bile başarırız değil mi oğlum?
Tabii ki abi, o iş bizde.
Seni manyak seni, bak bak. Alt tünelli yollardan gidiyoruz. Turboyu şu an nerede bassam ya? Uçmalık bir yer yok ki. Uçacak bir yer olsa basacağım. Hadi bakayım buradan mı basayım? Nerede basayım ya? Bak kapısı kırıldı lan bunun. O kapı kaç para biliyor musunuz? Oha yuh, nereden düştük lan? Bak basabiliriz burada. Aha uçuyoruz. Lan çok kötü yermiş ya, beğenmedim, yok. Tamam ama yolun yarısına kadar geldik. Ve tam on dokuz buçuk milyon kazandık. XO ailesi yeni rekorumuz bu. on dokuz buçuk milyon tek seferde. Oha otuz yedi milyon liramız oldu şu anda. Hemen şöyle şuradan bizim motoru fullleyelim. Vitesimizi de arttıralım bakalım şöyle. Çok güzel.
Ne zaman turboyu fulleyeceğiz abi? Hep fulleriz falan şekil şukul yapıyordun.
Lan tam onu da fulleriz, sıkıntı yok. Sen rahat ol. iki yüz on birinci gün bak, tamam direkt burada basayım o zaman. Belki süper olur. Aa süper oldu lan cidden. Oha. Tamam taktiği bulduk XO ailesi. Direkt en başta basıyormuşuz. Şu an resmen yolun çeyreğine gittik lan. Sadece böyle basarak. Bak bak artık motor fullendi, araba uçuyor. Çok güzel oldu, çok güzel, çok beğendim şu an. Fazla iyi XO ailesi. Tünelli yollardan gidiyoruz. Bak geliyor. Yapışan yürü git. <laughs> Mal üstte kata uçtu ya.
Ben hiç sevmiyorum abi bunları ya. Leş gibi yapışıyorlar.
Evet ya, bir de yapışınca bırakmıyorlar asla. Ve bir yapışıyor tutuyor böyle. Gitsin diye yere vuruyoruz, kolu kopuyor. Aha tamam. Aa bak orada aslında uçabilirmişiz, neyse. Az önceki yer daha iyiydi, olsun.
En başta basmak en güzeli. Bizim Lamborghini'nin yine üstü açık oldu. Lan az önce rekoru geçtik. Bakalım kaç para gelecek.
Bence yirmi iki milyon.
Bence bak yirmi üç milyon gelecek. Çok geçtik çok. Aha yirmi bir buçuk milyon geldi. İkimiz de bilemedik lan püh. Güzel güzel, tam yirmi bir buçuk milyon. Bu nasıl bir para ya? Ama arabanın zırhını etmiyor. Tamam iyi, ne yapsak bununla? Hadi arabanın o zaman silahını geliştirelim. Hatta silah full diyelim hadi, on iki milyon daha verdik. Silah fullendi. Böyle tam otuz altı mermisi var artık. Bastık en başta. Tamam çok iyi basamadık. Güzel güzel, tamam fena değil. Birazcık bıraktım turboyu ki o diğer uçma yerine geldiğimizde orada basacağım. Ekstra olarak XO ailesi. Ekstra uçuş garantili. Bak çok takıldık burada. Tamam tamam, sorun yok sorun yok. Lan bu ne bu ne? Silah kırılacak. on tane daha mermisi var. Lan niye kırıldı? on mermisi vardı içinde ya. Boşa gitti boşa. <laughs> Mal zombi tam atlarken patladı. Şimdi hadi oğlum hadi. Tamam. Aa tam burada bak basıyoruz. Şöyle uçtuk. Çok iyi, tamam tamam. Güzel yere bastık. Şu an bence rekoru geçeceğiz. Ben öyle hissediyorum derdim ama yok ya, geçemeyebiliriz. Çünkü silahımızı kullanamadık tam olarak. Silah kırıldı düştü. O yüzden geçemeyeceğiz. Yani aynı yerde falan kalacağız büyük ihtimalle. Bakalım. Evet yani neredeyse aynı yere geldik. Ve tam yirmi bir buçuk milyon kazandık gene. Bu parayla şimdi artık arabanın birazcık ağırlığını arttıralım. Daha ağır olsun ki bütün engelleri kıralım. Güzel, dokuz milyon kaldı. Bu parayla sonraki sefer arabaya zırh takacağız. Hadi bakalım, çıktık yollara. Lan burada basacaktık bak, unuttum. Aha. Of. Çok iyi, tamam birazcık turbo bıraktık. Bu taktiği ben sevdim. Birazcık bırakmak iyi oluyor. Gene geliyor bak, gene geliyor. Aha patladım. <laughs> Şu yapışanlar tam gelecekken eğer bomba varsa çok seviniyorum ya. O patlamayla geberiyorlar. Ama eğer arabaya yapıştılarsa patlayınca ölmüyorlar. Çok garip. Aha geldik oraya. Basıyorum. İşte bu. Oha silahımızın otuz bir mermisi kalmış. Ve silah kırılmış lan, boşa gitti gene silah ya. Bu silah var ya, boşa aldık harbi. Aha yirmi iki milyon kazandık. Rekorumuzu azıcık geçtik. Şimdi artık arabaya zırh takabiliriz. Bak bu zırh çok iyi olacak çünkü bu sayede silahımız kırılmayacak. Taktık bakalım. Oha ve geldi arabanın orta zırhı. Yuh. XO ailesine bakın. Full metal zırhlı Lamborghini. Vay. Harika harika, çıkalım bakalım. iki yüz on dördüncü gün. Araba şu an mükemmel oldu. Uçuyoruz. Of. Lan nasıl uçtuk? Aşırı iyi uçtuk. Böyle bir şey yok dünyada. Fazla iyi uçtuk. Ve artık silahımız kırılmadı. Bütün zombileri vuruyor hala yoldaki. Vur oğlum hepsini. Hepsini vur. Hep bak tavanımız çarpıyordu, kırılıyordu ama artık kırılmıyor. Demir olduğu için. Yapışan mal zombi de gelemedi. Keşke bu silah yapışanları da vursa. Arkamızdan geliyorlar ya, onlar dönse böyle arkaya pıt diye vursa. Çok iyi olurdu. Tamam bak silah şu an kırıldı ama sıfır mermimiz varken kırıldı, yani boşa gitmedi. Güzel, görevini yaptı reis. Hadi uç oğlum uç. Hop çok güzel. Rekor geliyor ya, hissettim ben şu an.
Ben de hissediyorum abi.
Neyi oğlum?
Rekor olan ne olacak?
He aferin güzel. Ben de hissediyorum. Şu an rekoru geçtik mi? Hadi oğlum. Aha geçtik. Çok azıcık geçtik. Çok az, çok azıcık geçtik böyle. Ve yirmi iki buçuk milyon kazandık. yüz sekiz zombi gebertmişiz. Yuh lan. Şimdi bu kadar paramız oldu. Arabaya şöyle birazcık daha benzin koyalım artık. Daha uzun gidelim. Of uçmayı bastık. Uç oğlum. İşte bu, çok iyisin be. Mükemmel. Lan çıkamadık oraya tüh. Hep oraya çıkmaya çalışıyorum, çıkamıyorum ya. Çok zor çıkılıyor. Oo bizim silah kırılmış. Ve tam otuz dört mermisi varken kırılmış lan.
Şu an çok üzüldüm buna. Sırf bu yüzden bile rekor kıramayabiliriz. Yani otuz dört mermi demek otuz dört tane zombi demek. Bütün o zombileri gebertecekti silahım artık gebertemeyecek. Ve biz onları çarpacağız, yavaşlayacağız. Şu an bu durum beni üzdü. Arabadaki tüm zırh kırıldı ya. Tamam, çok az daha benzin var. Hadi rekoru şu an geçiyoruz. Lan bırakın dev zombiler. Tam rekor geçiyorduk. yirmi iki buçuk milyon güzel para. Biraz daha benzin koyuyorum lan. Tamam bak. Ve bu sefer direkt en başta basıyorum direkt. Bulduk bulduk direkt. Direkt oyuna girdiğimiz anda basacaksın ki en hızlı uçuşu yapıyorsun. Hadi çık oğlum. Tamam çıktık güzel. Gene silah kırıldı. Oho gitti para ama olsun. Hiç sorun yok. Üst yoldan gidiyoruz. Üst yoldan gitmek demek ekstra hız demek. Bak yine zıplayan zombi geberdi. Şu an bence çok mega rekor gelecek. Silah kırılmış olsa bile çok büyük doğdu içime bak. Geliyor. <laughs> Arabanın arka zırhı da uçtu. Hadi oğlum düşme düşme düşme. Bak çok zaman kaybettik burada. Şu arabanın vitesini biraz daha artıralım ya, daha hızlı gitsin. Çok yavaş gidiyoruz. Yani Lamborghini bile olsa vites yokken çok işe yaramıyor. Tamam çok güzel. Rekor geliyor geliyor hissediyorum. Hadi bakalım buradaki tamam zombileri de geçtik. Uf çok benzin var hadi. Utanmasak bitireceğiz lan yolu. Ne kadar çok gittik. <laughs> Tamam. Oha süper süper. Çok deli gibi gittik. Ve tam yirmi üç milyon kazandık. Yolun yüzde yetmişini gittik. Şimdi bu paraya şöyle artık bir tane arabaya vites takalım. Bakalım ne kadar hızlandık. Güzel. Hadi silah, hadi silah. Son üç mermin kaldı. Hemen kırılma. Güzel, hepsini kullandı. İşte bu. Aradığım performans bu. Of mükemmel mükemmel. Çok fena rekor geliyor hissediyorum. Oha tüm engelleri açtık. Lan vitesi arttırınca araba uçtu lan. Vites iyiymiş. Bundan sonra vitesi arttıralım hep. İnanılmaz. Çok aşırı hızlı gidiyor şu an araba. Aşırı hızlı gidiyor. Böyle bir hız yok. Böyle bak çarpıyorum hızdan, etrafa çarpıyorum yani. <laughs> Bu nasıl bir şey ya, inanamıyorum. Yuh. <laughs> Lan üstteki yola gidiyorduk. Yok artık ya. Lan silah hala kırılmadı. Tüm araba kırıldı. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir şey olamaz. XO ailesi gerçekten şu an vitesi arttırınca rekoru deli gibi geçtik ya. Hem de çok ucuz bir şey vites. Oha rekoru aşırı geçtik. Yolun yüzde seksen beşine gittik. Ve tam neredeyse yirmi altı milyon kazandık. Çok iyiymiş. Vitesi fullüyoruz. Direkt bak. Direkt vites bak. Alıyoruz vitesi hop. Aha mükemmel. Maksimumuz. Turboyu da arttırıyoruz birazcık. Şu an var ya belki bitirebiliriz bile. iki yüz on sekizinci gün. Bastık uçuşu. Çok iyi. Artık turboyu full bitirmiyorum çünkü iki farklı yerde daha koyuyorum. Mesela birisi, birisi burası. Üst yola girmek için. Bir de diğer bir yer var, orada basıyorum. Harika oluyor. Aşırı hızlı, aşırı. Bak yapışan zombi bile yapışamıyor hızdan. <laughs> Şuna bak uçuyoruz ya. Cidden böyle hız aşırı derecede fazla arttı. Yani motor güçlü olsa bile XO ailesi vitesi arttırmazsak arabanın hızı çok artmıyor. Oho araba üstü açık oldu. <laughs> Uf şu hıza bak. Lan bu nasıl bir şey? Mükemmel. Çok iyi lan. <laughs> Öndeki testere kırıldı. Lan yapışmayın bırak. Ah lan yürü git. Yere bir vurduk zombi. Bitiyor XO ailesi, bitiyor. Yol bitiyor hadi. Dayan oğlum geberme. Dayanamıyorum abi, gebereceğim. Oğlum dayan biraz daha, benzini daha iyi kullan. Tüh. Yolun tam sonuna geldik, ucundayız böyle.
Ve yirmi sekiz milyonla yeni para rekorumuz mükemmel.
Ve tam otuz bir milyon liramız oldu.
Benzini biraz daha arttırıyoruz ve bitti bu iş. Hatta diyorum ki acaba vitesi bir daha mı fullesek? Alayım mı lan bu riski?
Abi al gitsin ya, uçalım.
Ama bak benzin alırsak da daha uzun gideriz.
Hmm, benzin fullenecek lan. Aa benzin al.
Doğru diyorsun da benzin fulleniyor. Tamam benzin o zaman fullleyelim. Fullendi artık benzin. Bence bitti bu iş. iki yüz on dokuzuncu gün. Uç oğlum. İnanılmaz. Çok iyi bir kalkış yaptık. Mükemmel mükemmel. Şu an bak kesin bitirdik XO Alperen. Şu an kesin bitti yani. Böyle bir başlangıçtan sonra çok kötü bir hata yapmadığımız sürece imkanı yok yani bak. Yapışan geldi bak yapışamadı. Öyle bir hızlıyız ki artık. Hadi bakalım. Silahın da tüm mermisini kullandık. Kusursuz ya bak şu anda kusursuz gerçekten de. Yenilme şansımız yok. Deponun daha yarısı dolu. Tüm ağırlıkları kırıyoruz yoldaki. Bütün engelleri yok ediyoruz. Bitti ya. Geliyor yeni araba geliyor. Arabanın tüm zırhları da kırıldı. Harika harika, bu kadar iyi olamaz. Bak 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 nasıl gidiyoruz. Uf, çok az kaldı çok az. Arabadaki tüm zırhlar kırıldı artık. <laughs> Araba üstü açık. Hurda araba oldu resmen. Lamborghini'yi yok ettik. Oğlum dayan dayan bitiyor bak dayan. Oğlum uçan zombi nereye uçtu? Bir tane daha geliyor bak.
Kaç abi kaç.
Oğlum bak yapıştı lan yapıştı. Bırak. Tamam çok az benzin kaldı. Geldik mi? <gasps> Geldik. Başardık demiştim bak. Yetti. Yetti. Ve yeni araba şu anda orada XO Ailesi, gördünüz mü? Tam yirmi dokuz milyon lirayla para rekorumuzu da kırmış olduk. Evet haritada şu anda ilerliyoruz XO Ailesi, gördüğünüz gibi. Ve yeni garajımıza geldik. Burada artık yeni arabamız yeşil mükemmel jip bizi bekliyor. Kim bilir ne kadar hızlı göreceğiz. Cidden aşırı derecede eğlendim XO Ailesi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı, ve yandaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram veya TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.